Yeni bir videoyla karşınızdayım. 24 Şubat 2024 günlerden cumartesi. Fiyat ne istiyorsun buna?
Buna mı? 90 lira diyor abi.
90 lira fiyat. Gebe mi bu? Gebe mi? Kısır. 90 bin lira isteniyor arkadaşlar. Kargazet kesim fiyatları 295-300 lira. Büyük başta, küçük başta 350 bin lira arkadaşlar. Evet, burada yine inekler var. İnek düve fiyatlar ne kadar kardeşim?
130 abi.
130 bin lira. Gebe mi bu? Buzağısı var mı?
Buzağısı erkek var.
Erkek buzağısıyla birlikte. Bu da 130 bin lira arkadaşlar.
Gel. Gel abi para vereyim. Gel hadi.
Şu buzağıyla birlikte. Biri de bu. 130 bin lira erkek o buzağıyla birlikte.
Yok. Olmaz, ben üçünü abi 360 lira aldım şerefsiz. Vallahi öyle hesapladım. Kasap Caner'le ortak ya.
Gebe mi bunlar kısır?
Gebe abi, gebe.
Gebe. Ne kadar fiyatlar abi?
Gebe.
140 lira.
Abi 140 lira, 130 lira, 120 lira.
Bu Çok
Gebe.
He.
çabaladılar.
Damızlık.
Aha bunda veteriner hekim Celal abi, Celal Bey'e satıyorum abi. Dur. Abi kaç alıyorsun?
Haydi abi.
Abi öyle bir şey yok abi. Abi.
110 lira. Hayırlı olsun.
Abi <laughs> 115'ten 110'a düşüyorsun abi ya.
Hayırlı olsun.
114'e yapalım abi. Hayırlı olsun.
<laughs> Hemen yaparsınız.
Haydi hayırlı olsun diyelim.
Gel buraya gel.
Olmaz abi, olmaz. Zarar eder. Tek kelime sana, ben lafımdayım. Vallahi salla. Abi yanlışsın. Yanlış bak.
Sıkılaştım.
Eğer başkasına verirsem terbiyesiz adamım. Hayırlı olsun.
Kaça?
Lan abi hayırlı olsun de.
Kaça kaça?
115 hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Abi hayırlı olsun de.
Hayırlı olsun.
120 liraya sana.
115 lira hayırlı olsun.
Olmaz Celal abi.
Olur.
Olmaz.
Olur ya.
Olsa vallahi veririm.
Celal abi.
120 lira sana olur.
115 lira.
Başkasına bıraktım mı abi?
115.
125 lira.
17,5.
Yok.
Vay canım yerim. Ne güzel.
17,5.
Çekil abi, ekranı kapatma, çekil.
Allah için yapıyor. Olmaz abi, olmaz. Olmaz.
Evet.
Abi olmaz.
Film mi çeviriyor?
Kurban ama.
Yanında
Film mi çeviriyor? 17,5'a bu işi.
ben oraya biraz gevşek durdum. Yoksa bu mal satılacaktı. Kendi de adı gibi biliyor.
Hadi hayırlı olsun.
Doğru mu abi? 120 lira.
115 lira hayırlı olsun.
Abi 120 lira.
15 Celal Bey her zaman bulamaz.
Olmuyor. Olmuyor abi.
15 liraya ben verdim.
Abi olmaz, olmaz.
15 liraya ben verdim.
Vallahi olmaz. Olmaz abi.
Tam öyleyse bir şey değil.
Haydi bakalım abi.
Olmaz abi.
Leylan ben geldim.
Olmaz.
Ne diyorsunuz? Ne var?
Olmaz.
15, 16'ya bitirek abi.
Ne 16?
Abi 125'ten aşağı düşmüyordum. Celal abi sen alırsan 120 lira dedim. Tek kelime.
15 lira.
15 veriyor, 17,5 veriyor. Tek kelime. Abi olmaz, olmaz.
16.
Ha.
Nasıl olur?
Yok la
Nerede 17 milyon
Olmaz.
vermiyor 17.
olur?
Olmaz abi.
Herif gibi konuşuyoruz abi.
17 nerede verdim?
115 lira tık para. Hayırlı olsun.
Olmaz.
Hayırlı olsun.
Olmaz abi, olmaz.
17.
Olmaz.
17
Oğuz abi. La 20'ye neye vermedik zaten, biz aldık o
La olsun ya bak
17'ye
paraya ya.
17.
ben bunlardan satarım, alabilir misin?
He? Ne?
Yok yok. Olmaz abi. Olmaz ya.
Ya 19 lira diyorum,
Olmaz.
19 çok 17.
hayırlı olsun diye.
Lan abi olmaz olmaz.
Cihan sat 17'ye ben sat.
Olmaz. Cihan olmaz.
Olur can. Cesaretli ol kardeş.
Kardeş daha mal satılacak.
17.
Lan olmaz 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 ya.
1000 lirayı ben vermezsem.
Zarar ediyor.
Lan nasıl adam ama et bize ne bağ ucuz alaydı.
La abi zarar ediyor la, parasında değilim. Vallahi zarar ediyor ya. Yemin ediyorum.
Ya zararına niye mal alıp satıyorsun arkadaş?
Beyaz da ya.
La zarar iyiyse verdiyse. Kardeşim Allah'ını
Abi onda bir şey yok ama
18, 18.
Şu kadar adama
zarar ediyor.
18, 18.
105 lira bak hele.
İlyas abi eğer ben şu cemaati kırarsam terbiyesiz adam.
İlyas abi doğru. İlyas abi kaç? Tamam işte.
18.
Kaç diyeceğim?
Abi sana olur para olur 120 lira. Ya bırak 118'ini ya.
18 abi.
Haydi pazarlık geldi.
Bırak ya bırak ya.
119 lira.
Pazarlık geldi, hayırlı olsun.
18 ya.
Ya Celal abi dur ya.
Lan 19. Ya gelip gelip o tarafa doğru şey yapma Allah.
Oğlum
Pazarlık geldi,
Celal abi
Memleket adamı
pazarlık.
yanlışsın yanlışsın.
kırma desek Vurun lan Celal'e. Ver bakayım.
La Celal abi yanlışsın.
muhtarın da veremiyor abi. 19 liraya muhtarın dedi. Hayır,
Lan abi.
Hayırlı olsun.
hayır olsun.
Haydi hayırlı olsun. Hangisi?
Çektin mi kameraya?
Çektim kardeşim. Hangisi oldu?
1000 liraya mı kırdın lan sen?
Salla salla hayırlı olsun.
Haydi hayırlı olsun.
Ha, hayırlı
Gülerek.
1000 liraya mı kırdın?
olsun. La kardeş zarar ediyor zaten.
Zarar ediyorsun 1000 lira.
Şura hep kendi
Hayırlı olsun.
1000 liraya alınca memleket senin oldu değil mi?
memleketimiz adamı.
Seninki mi zarar ediyor Hakan? Tosun 100 liraya zarar ediyordu. Niye verdin oğlum?
Ya hep zarar
Ya
Niye verdin?
ediyorsun lan.
Niye gelip vermedin 115'e?
ayağı topallıyordu. <laughs> Abi hayırlı olsun.
Bizim malı nasıl satıyorsunuz?
Hayırlı olsun. Hangisi oldu?
7,5 aylık gebe düvemiz 119 bin liraya. Veteriner hekim Celal Bey'e hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Heh, hayırlı olsun abi.
Çok sağ olun.
Hekim hayırlı ver.
Teşekkür ettik.
Daha senin olsun.
El atacağım da bir el at gebeline bak.
Yola kendi aşıladı zaten malı.
Aşıladı diye tutacak diye bir şey yok da.
Memeyi kopartmış, daha ne olacak abi baksana.
Saf simental kendisi de.
Dedik yallah.
Şu arkadaşlar.
Veteriner hekim malı bildiği için aldı.
Evet.
Doktoru kendi aşıladı he.
Yoksa almaz. Evet, aynen öyle. Maşallah.
Şunu da aldı, gel abi şunu da çek. Gel abi.
Maşallah güzel abi.
Celal Bey de malı biliyor.
2,5 aylık gebe 16 litre sütü var.
Veteriner.
75 bin liraya aldı.
Lan
Veteriner Celal Bey'e hayırlı olsun.
fiyatını deve adam belki satacak.
Hayırlı olsun abi.
Niye fiyatını söylüyor?
Evet. Bu da satıldı. İyi, güzel. Satılan iyidir.
Abi şu satılanları şuraya bir çıkardın abi.
Alınan iyidir.
Şu malımızı bir sıkılaştıralım.
Oldu, teşekkür ettim.
Şu beyazı getir abi. Şundan yer değiştir.
Sağ olasınız. Evet, şunu tam bir daha alayım şuradan. Tamam. Satılanlar da bunlar arkadaşlar.
Getir abi şu beyazı.
Şöyle bir daha bakalım haydi.
Gel, gel kızım, gel, gel. Şu beyazı şuraya çek abi. Haydi abi bir tane ineğim kaldı. Kim alıyor abi?
Evet, satılan beyaz da bu arkadaşlar. Şöyle bir daha net çekelim.
Lan abi vallahi 120'ye yanında da verdiler. Kendi de biliyor da. Gene 1000 lira biz adama yol parası açtık ya. Lan vallahi abi öyle ya.
Götüreceğim onları.
Evet, satılan da o. Gezmeye devam ediyorum. Pazardan selamlar. Pazarlıklar güzel oluyor arkadaşlar. Denk geldikçe çekiyorum pazarlıkları.
O arkadaşlar bu olan geçen hafta
Burada düveler var arkadaşlar. Bir de bunlara bakalım. Selamünaleyküm, pazar olsun. Hayırlı pazarlar. Düveler ne kadar fiyatlar?
Soruyor da arkadaşı bekliyor. Babasına soruyor.
Sen bilmiyor musun kaç lira olduğunu? Düveler bunlar arkadaşlar. Onun fiyatını öğrenemedik arkadaşlar. Başkasına bakalım. Evet, bir pazarlık var.
Yok 54 yok. Yok 54. Ya abi 5 lira 1000 lira.
Bak ben
Hadi. Ben yapıyorum. Durun geldim ha.
54 lira 54.
Ya yok diyor 54 lira.
54 bin lira diyor.
Bir dakika ya.
54 bin lira veriyor.
55 dedi, biz dedik ki 54'e yapar.
Olur ne olur dedi lan.
Ben almıyorum danayı, adam almıyor. Ne dedin sen? 54 lira ya.
Kardeş ben ne dedim biliyor musun?
250 koyduk.
Yok lan 250 cin yanmayayım ben ya.
Ya ne 250'si ya?
Dur amına koyayım 54 buçuk ne?
Ya ben
250 lira.
Almam vallahi almam. Vallahi almam 200.
Tamam 250 koyduk. Ha tamam durun işinizi yapıyorum.
Ben nereye yapıyorum?
Bana göre bir şey yok.
Ahmet.
Ha bırak 254.
Abi nakle vereceğim, nakle vereceğim. Ya 54 ne cingen işi ya?
250 lira amına koyayım.
Yok yok.
4 oluyorsa cingen işi yapmayın ya.
500 lirayla para vermedim ben. Ne ki?
Ya alıyorum diyor. Sen beni deyin 250 ya.
Ya 250 ne ya?
La beni deyin ha. Cingen değilsen yine amına koyayım ya.
Ya ben arayı yapıyorum.
Allah be.
Bak arayı yapıyorum.
İyi yapacaksın arayı.
250 lira.
La kardeş.
Vallahi Kayseri'ye götüreceğim malı ya.
Ya 250 istiyorum ben 5'i de ben hiç almam 200.
250 lira şurada bana yemek verdin ya.
Bak hele yanlış yapıyorsunuz. Cahilsiniz. Senin kadar benim oğlum var. Vallahi ben 50 yaşındayım. Ben yanlış yapmam ben.
Hangisine diyorsunuz ya? Şuna mı?
Almam abi. Vermem abi ne istiyorsunuz?
Hangisine, buna mı?
250 için.
Pazarlık.
Ağama gel de yapak gel.
54 bin lira denilen bu arkadaşlar.
Parası ya.
Kaç liraya oldu? Kaç liraya oldu?
54. Bekle kurbanım oğlum 500 liraya çalışılır mı la bu işte?
54 bin liraya satıldı arkadaşlar. 54 bine satıldı. Gitti.
Yok şuradan mı canım?
Şurada bir inek bir de dana var. İnekle danaya ne diyorsun? İnekle dana ne yapıyorsun?
Hocam.
Merhabalar abi. Ne diyorsun?
Daha ikinci buzağı altında. Abime bir pazarlık ediyor yine de.
İyi alalım abi. Ne kadar isteniyor?
Arkadaş 90 lira olur, para olur dedi.
Buzağısıyla birlikte değil mi?
Buzağısıyla evet. Damızlık vası var.
İyi montofonumuş. He?
Evet güzel ya.
Bizim yerli mi?
Bizim buraların malı ya.
Mal he. Dağa taşa gidecek. Dağa taşa gidecek mal. Pazarlığı yapalım abi.
Yapmaya uğraşıyor işte ama hocam biraz arkadaş bilmeme şey diyor.
He.
O da işte avrat eve koymaz beni diyor bir şeyler.
Yine 17-18 kilo da sütü var diyor arkadaşlar. İnek bu. Buzağı da bu.
Güle güle hayırlı gör.
Buzağı da şu. Bu da buzağısı.
Altına çocuk otur. Abi sağmaya bak, bir elini öptüm. Allah ağzına koymaz altına.
He. Memelerde falan kör mör yok. Doğru mu?
Biri kör abi.
Biri kör mü? Ona göre fiyat değişiyor değil mi? Onun bir zararı oluyor mu? Olmaz yani. Öbür üçünden yine sağ olur.
Cana bu da alar şu an ha oğlum.
Şuradan gidiyorum.
Bir buçuk gider bundan.
Zeki Başkan ne yapıyorsun? Kardeşim. Neydi?
Metin abi ne yapıyorsun?
Sağ olasınız. Sizler nasılsınız? Bu sefer dikkat ediyorum ha çekmeye.
İyi vallahi.
<laughs> Fazla tepeler almıyorum. Şöyle gözüm burada.
<laughs>
<laughs>
İyi ya.
Şöyle ayarlarsan oluyor.
La Metin abi. Ha böyle daha iyi bak.
Vallahi ya. Böyle iyi.
Ha aynen öyle.
Şöyle tepeye çıkınca kötü oluyor. <laughs> Şimdi bu ya.
Adamlar kafasını çekiyor. Malın da götünü çekiyor.
Siz ne yapıyorsunuz?
Dolanıyor vallahi.
Geziyorsunuz. İyi. Nasıl gidiyor? Pazar nasıl? Kalabalık bu hafta bak.
Kalabalık bu hafta ya.
Hafta iyi.
Alıyor satılıyor. Ya şurada başka mal 76 veriyorlar şurada bir akbaş var ya.
He.
Tosun.
Tosuna değil mi?
Ufak he.
100 liradan aşağı demiyorlar ya tosun. Genelde çoğunluk 100 lira isteniyor. 400 lira.
İşte. Kesime göre.
Aynen işte. Kilo zaten 300 olmuş. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Evet, kesim fiyatları arkadaşlar. Sürekli zamlanıyor. Kargas kesim 300 lira. Büyük başta, küçük başta 350 lira. Buna ne istiyorsun hocam?
Bu abi 80 90 diyorum abi buna.
90 bin lira. Gebe mi bu, kısır mı?
Kısır.
Kısır 90 bin lira fiyat. Bu damızlık, doğru mu?
Damızlık, evet.
Damızlık. Cinsi ne oluyor bunun?
Akbaş.
Akbaş. Akbaş ırkı arkadaşlar. Maşallah güzel bir inek. Daha da genç. Kaç buzağı anası bu?
Üçüncü buzağı.
Üçüncü buzağı. İnşallah satılır.
İnşallah hayırlısı.
Çok sağ olasın. Buna doğru gidiyorum arkadaşlar.
Alıcıya ucuz. Biz de alıcıyız ki o yüzden soruyorum.
Bak buzaya bir bakalım.
Buzağı onun mu?
He.
Kaç lira abi?
Böylece 60 lira.
Buzağısıyla birlikte.
Yani at, buzağı 60 liraya sat.
Vereyim.
Kaç lira?
30 lira.
Buzağısı da 30.
28 lira. Kaç alalım? Ha yine de şu adamın biri.
Aynen doğru söylüyorsun.
İnekte süt var ya.
Bu ineğin cinsi ne oluyordu bir şey?
Çarsı.
Carsa, carsa. İneğe ne istiyorsun sadece?
35.
35'te inek. 30'dan ha 30'da inek 60 lira.
Doğru.
İnek danadan ucuz.
Ne diyeceğim biliyor musun sana?
İnek danadan ucuz arkadaşlar.
Al gel al gel. Gel gel gel. Niye ben sana ya? Bunu bırakayım. Gel ben buna gel. Oraya geleceğim. Ben sana paranı. Pazarlığın var. 17 veriyorum da yok.
17. Bunlara ne istiyorsun başkan? Fiyat ne istiyorsun? Dişi.
54.
54 bin lira tanesi. Pazar olsun.
Ha gelin.
Tanesi 54 bin lira dedi arkadaşlar. Bu videodan da buraya kadar.